Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Deprem sabahına uyandığımız 6 Şubat'tan beri hepimiz yüreğimizde büyük bir korla yaşıyoruz. İnanın ne diyeceğimi bilmiyorum. İçimden video yapmak bile gelmiyor ama hem beni merak eden hem de bağışlar hakkında soru soran çok kişi var. Çok kayıplarımız var. Hepimizin başı sağ olsun. Yaralılara acil şifalar diliyorum. İnşallah daha çok mucize olur. Bu bir haftalık süreçte kendimde değildim. Babamın sağlık sorunlarından birçoğunuz zaten haberdar. Bu konuya girmek istemiyorum. Ama toparlanmaya çalışıyorum ben de sizin gibi. Onca sıkıntının içinde benim için endişe etmeniz ise bambaşka ağlattı beni. Her biriniz iyi ki varsınız. Lütfen hep var olun, tamam mı? Daha fazla acı yaşatmasın Rabbim bize inşallah. Bu süreçte yanımızda olan herkese ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Apaçık destek vermeyenlere de asla kırgın ya da kızgın değilim. Birilerine kızgın ya da kırgın olmak için görüldüğü gibi hayat gerçekten çok kısa. Dünyanın dört bir yanından yardımlar geldi. Koreli idoller ve şirketlerden de elbette. BTS'in kurduğu Hybe şirketinin de yaptığı bağışı Kore medyası ve Çocukları Kurtarın kuruluşunun açıklamaları sayesinde öğrendik. Bağış Save the Children kuruluşuna yapılmış. Kuruluşun söylediğine göre Hybe, Türkiye ve Suriye için 500 milyon won yani yaklaşık 7,3 milyon TL bağışta bulunmuş. Bu bağış battaniye ve giysiler yanı sıra çocuklar için geçici olarak kalacak yerler kurmak için de kullanılacakmış. Bağış için şöyle bir açıklama da yazılmış şirket tarafından. Depremden etkilenen bölgelerin hızlıca toparlanması için yardım çalışmalarına katıldık. Depremde büyük zararlar gören Türkiye ve Suriye'ye derin başsağlığı ve tesellilerimizi sunuyoruz ve acil şifalar diliyoruz yazmışlar. Bu haberin geleceğini biliyordum ben. BTS Army adına da devasa bağışlar toplandı fanlar tarafından. Her şey bir yana ben bu depremde Türk milletinin bir kez daha ne kadar şefkatli olduğunu gördüm iyikilerim. Rabbim bu acıları bir daha yaşatmasın bize. Sizi çok ama çok seviyorum. Her biriniz iyi ki varsınız. Hep sevdiklerinizle birlikte var olun. Sizi morluyorum.